Bir zamanlar, uzak diyarlarda yaşayan bir çift varmış. Bu çiftin en büyük dileği bir bebek sahibi olmakmış. Günler geçmiş, aylar geçmiş ve sonunda kadının bir bebeği olacağı haberi gelmiş. Ne kadar da mutlu olmuşlar. Evlerinin yanında kötü kalpli bir cadının gizli bahçesi varmış. Bahçede rengarenk çiçekler ve çok lezzetli bir ot olan Rapunzel otu yetişirmiş. Hamile kadın, o otu öyle çok istemiş ki, onsuz yaşayamayacak gibi hissetmiş. Eşi de karısını çok sevdiği için gizlice bahçeye girip Rapunzel otundan toplamış. Ama işler bekledikleri gibi gitmemiş. Kötü kalpli cadı onları yakalamış. "Cesaretinize hayran kaldım," demiş cadı, "ama bunun bir bedeli olacak. Doğan çocuğunuzu bana vereceksiniz." Zavallı çift korkudan kabul etmiş. Bebek doğduğunda cadı onu alıp götürmüş ve adını Rapunzel koymuş. Rapunzel büyüdükçe güzeller güzeli bir kıza dönüşmüş. Cadı onu kimselerle karşılaşmasın diye ormanın ortasındaki yüksek bir kuleye kapatmış. Bu kulenin kapısı yokmuş, sadece küçük bir penceresi varmış. Her gün cadı kuleye geldiğinde şöyle bağırırmış. "Rapunzel, Rapunzel! Saçlarını sarkıt." Rapunzel'in altın gibi uzun saçları varmış. Saçlarını pencereden aşağı sarkıtınca cadı onlara tutunarak yukarı çıkarmış kendini. Yıllar geçmiş. Bir gün, yakışıklı bir prens ormanda gezinirken Rapunzel'in şarkı söylediğini duymuş. Sesin geldiği yere gidince kuleyi görmüş. Cadının yaptığını izleyip o da aynı şekilde bağırmış. "Rapunzel, Rapunzel! Saçlarını sarkıt." Rapunzel ilk kez cadı dışında birini görmüş. Çok şaşırmış ama prens ona çok nazik davranmış. Günler geçmiş, Rapunzel ve prens her gün görüşmeye başlamış. Rapunzel sonunda ona demiş ki, "Bu kuleden kaçmak istiyorum." Bir plan yapmışlar. Prens her gelişinde yanında ip getirmiş. Böylece zamanla uzun bir halat yapmışlar. Ama cadı bunu fark etmiş. Çok öfkelenen cadı, Rapunzel'in güzel saçlarını kesmiş ve onu uzak bir çöle göndermiş. Prens kuleye geldiğinde yukarıdan cadı sarkmış. Cadı prensi kandırmış ve onu kulenin dibine düşürmüş. Zavallı prens gözlerini kaybetmiş ve artık hiçbir şey göremez olmuş. Yine de Rapunzel'i bulmak umudunu hiç yitirmemiş. Günlerce, haftalarca, aylarca onu aramış. Bir gün çölde Rapunzel'in şarkısını duymuş. Hemen sesin geldiği yere koşmuş. Rapunzel onu görünce sarılmış ve ağlamaya başlamış.
Gözyaşları prensin gözlerine damlamış ve kıvılcımlar bir mucize gerçekleşmiş. Kıvılcımlar. Prens yeniden görmeye başlamış. Bundan sonra birlikte saraya dönmüşler, mutlu bir hayat sürmüşler. Rapunzel özgürlüğünü, prens sevgisini bulmuş. Ve sonsuza kadar mutlu yaşamışlar.